Gülüyor yağlı çörek, geldi kıymalı börek. Sabret biraz diyorlar, nasıl dayanır yürek? Hak olmalı sözümüz, ak olmalı yüzümüz. Orucu tam tutalım, pak olmalı özümüz. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İman etmedikçe cennete giremezsiniz. Birbirinizi sevmedikçe de iman etmiş olmazsınız. Size yaptığınız takdirde birbirinizi seveceğiniz bir iş göstereyim mi? Aranızda selamı yayın.